Selamünaleyküm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki tane de mazi fiil çekimi yapacağız bu kelimelerle ilgili. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. Daha fazla teferruata girmeden, ki bayağı da teferruat verdim. Sözlükte baktık bugün. Bu sözlüğümüz Dağarcık yayınlarına ait. Çok güzel bir sözlük. Elimde şu an bu var. Başkasını da bilmiyorum. Şimdi devam edelim Asiye.
Tamam.
Evet. Şimdi. T okusana.
T.
B'nin kulağını çekiyorsun.
B.
B. R. K.
R. K.
Ha, Elif'in kulak çektiğini, kızdığını hayal ediyorsunuz. Çünkü harfler A diyor. Ablanın kızması ya da kulak çekmesi, can yakması A denmeyi icap ettirebilecek bir hal, hareket olarak hayal etmiştik. Öyle de devam ediyoruz. B kız olduğu için ince A sesiyle bağırıyor. B.
B.
Evet. Tebarake.
Tebarake.
Evet. Ölmüştür, kutsanmıştır. Tebarekellezi biyedihil mülk. Mülkün sahibi. Mimini kulağını çekiyorsun. Ma. Ma yani ne manasına gelen. De.
D.
Me.
M.
Şimdi bu soru babından. Şimdi kalem nereye bıraktım? Evet. Şimdi bu kelimenin yanında soru olarak gelmiş. Soru işareti. Devame. Ma.
Devame.
Bak devame ve gitmiş yerine elif gelmiş, dalı çekiyor. Tamam mı? Deme oldu. Aslında bu kelimenin aslı neydi? Devame, devam etmek. Madame nereye devam ediyor? Ne devam ediyor? Gibi bir soru. Tamam mı? Devam ediyoruz. Şimdi gene hangi bab burası? Müfaale babından. Müfaale babından şöyle elimi çekeyim. Sadı kulağını yine çekmiş abla. Bağıracak. Okusana sadın bu kulağını çekince.
R.
Sadı sa.
Sa.
De ra.
Dera.
Dikkatini buraya topla annem ki hızlıca bitirim. Sadera haczetmek, zorlamak, sıkıştırmak, zora sokmak gibi bir şey. Okuyalım. Kafın kulağını çekmişler.
Gar.
A, L. Şimdi bak burada da dedik ya üç harflidir Arapçadaki kök kelime. Çoğunluğu. Dört harfli olanlar da var da. Ama iki harf yok. O zaman bu elif geldiğine göre bu elifin yerinde vav ya da y var.
Tamam.
Tamam mı? Bunun yerinde vav var, onu biliyoruz. Kavele.
Gave.
Kavele, kavil, kelime, konuşmak manasında. Vav gidiyor, yerine elif geliyor. Tamam mı? Kale diye de biz uzatarak okuyoruz. Elif onu çekti. Çekince a sesi getirecek. Bu da kalın a. Kale.
Gale.
Evet. Gelelim. Sen bu müfeale babı. Tamam mı? Okuyoruz. S'yi abla çekmiş. S yerindeki olan harf. S, S'yi abla çekecek. S ve B.
Ve B.
S ve B.
B. B.
Evet. Neymiş bu manası? Geri dönmek. Burada da aynen buradaki gibi elif kaldırılmış, sadece asarı eklemişler. Bu da müfaale babı, tamam mı?
Tamam.
Zalike.
Zalike.
Zalike. Bundan. Asıl şu şey. Zamir. Bu da bir işaret şey gibi, harfi gibi. Kullanılan özel harflerden. Bu zalike buradan manasına geliyor. Tamam mı? Oku bunu. Burada da yine ya vav ya da elif gitti. Y gitti, elif geldi. Da'yı abla çekiyor. Da, B.
Da. B.
Bu ecvef bir kelime. Mücerret ecvef bir kelime. Da, B. Kiremit. Bak gene üç harfli. Burada bir vav ya da y gittiler. Hangisi gittiyse bunu hep sözlükte bakıyoruz. Ya ezberlemişiz biliriz. Bilmiyorsak da bunu sözlükte bulabiliyoruz ancak.
Tamam.
Y ya da vav gitti. K'yi abla çekiyor gelmiş. K, Ne.
K.
Elif ya, vav ya da Y'nin sesini çıkartamayacağına göre Elif'in buradaki aldığı vazife nedir? Onu çekmek. Kendinden önceki harfi çekmek. K, ne. Oldu manasına geliyor bu da. Evet, son sıradayız.
Cahede.
Cahede çabaladı, mücadele etti. Cihat kelimesinden çaba gösterdi. Tamam mı? Okuyalım. Bu if'al babı. Bak elif başa geldi. Şu elifin nerede bu çeken harfin nerede olduğunu çok önemli. Tamam mı? Elif başa geldi. O zaman yine bu üç harfli bir kelime. Buradan giden bir vav y var. İkisinden biri gitti. Onun yerine elif geldi. Kendinden önceki harfi de çekiyor.
Tamam.
Erade.
Erade.
Tamam. Arzuladı. Niyet etti. Z'yi abla çekmiş yine gelmiş. Bak üç harfli ilk harfte elif çektiğine göre bu nedir? Müfaale babı.
Tamam.
Za,
Za.
Ra.
Zahera zuhur ettirmek, destekledi. Zuhur etti, zuhur ettirdi, ortaya çıkarttı, tamam mı? Öyle bir şey. Rabe'yi B Ne.
Rab. B. Na.
Bak bu şey değil miydi? Göstereyim. Şurada. Mazide biz yerine gelen ek. Gördün mü? Tamam. O zaman Rabbe Rab. Ne olunca bizim Rabbimiz. Rabbe Rabbimiz manasına gel. Bizi terbiye eden, bize sahip olan. Şimdi gel bunlarla ilgili iki tane fiil çekelim. Dersimizi bitirelim.
Tamam.
Müfaale babından mazi ve burası malum, burası da meçhul fiil çekimine devam ediyoruz. Durdurmadan devam ediyoruz. Gel. Sacede kelimesini çekeceğiz Asiye. Gel yaklaş. Sacede.
Sacede.
Saceda.
Sacede.
Sacedü.
Sacedü.
Sacedet. Sacedete. Sacetne.
Ne.
Sacetne. Sacette.
Sacette.
Sacettüme.
Sacettüme.
Sacettüm. Sacetti. Sacettüme. Sacettüm. Sacettü. Sacetne. Bu malumu. Bu da meçhulünü çekiyoruz. Sücide.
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 Sücidü. Sücidet. Sücidete. Sücidne. Sücitte. Sücittüme. Sücittüm. Sücitti. Sücittüme. Sücittünne. Sücittü. Sücitne. Bu birinci kelimemizdi. Bir kelime daha çekelim. Kelime o nerede? Ba'ade. Ba'ade hemen. Ba'ade. Ba'ade. Ba'adu. Ba'adet. Ba'adete. Ba'adne. Ba'atte. Ba'attüme. Ba'attüm. Ba'atti. Ba'attüme. Ba'attünne. Ba'attü. Ba'atne. Bu da meçhulünü çekiyoruz. B'ide.
Bu'ide.
B'ide. B'idu. B'idet. B'idet. B'idete. B'idne. B'itte. B'ittüme. B'ittüm.
Bu'itti, bu'ittüme, bu'ittünne, bu'ittü, bu'idne.
Bu'itti, bu'ittüme, bu'ittüne, bu'ittü, bu'itne.
Şimdi burada size göstereyim. Burada mazide üstün olduğu için çeken eliftir. Meçhulüne geçtiğimizde bu ilk harf ötre olması gerekiyor. Ötreli olduğu için çeken harf vav olur.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi ne demiştik? Üstün elifle, esre ye ile, ötre vav ile eşittir.
Tamam.
Hayırlı günler.